LaMif Tarot ve Astroloji'ye hoş geldiniz arkadaşlar. on dokuz yirmi beş Mayıs haftası sizleri neler bekliyor? Kısaca bakacağız. Öncelikle on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun. Şimdi bakalım Koç burcu, yükselen Koç ve Ay burcu Koç olanları neler bekliyor? Önce aşk ilişkiler diye bakalım. Kılıç Kralı, Kupa Dörtlüsü, Asa Kraliçesi, şöyle yaklaştıralım. Tılsım Onlusu. Evet. Devam ediyoruz. Aa, bu buraya geldi ama o kadar çok geldi ki açmayacağım. Ben bunları karmıştım. Bir de sizin huzurunuzda karayım. Asa üçlüsü, kılıç dörtlüsü, asa uşağı, kupa kraliçesi, güç, tılsım sekizlisi, şeytan ve kılıç ikilisi. Şimdi Koç burcu arkadaşlarım, Koç, yükselen Koç ve Ay burcu Koç olanlar, siz ileriye yönelik güçleneceğiniz, e, hedefleriniz doğrultusunda iler, ilerleme yolunda e, güçleneceğiniz bir döneme giriyorsunuz. Ancak bazı konularda e, iletişimle ilgili e, engellemelerle karşılaşıyor olabilirsiniz. Şuraya bakayım, burası sığıyor mu? Hı. Ailenizden bir destek alacaksınız. Yeteneklerinizi e, göstermekle ilgili e, aileden destek alıyorsunuz. Şimdi yapmak istediklerinizle ilgili şimdi şöyle bir şey var. E, sanki böyle hani yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik derler ya, bir konuda e, kararsız kalmışsınız. Yani e, hani sizi böyle bir manipüle etmiş olabilirler. Ay sen bunu yapamazsın ama ne gerek var? Hani şimdi yaştan bağımsız olarak. Aman ya işte onu yapacağına şunu yap. Ama ne yapacaksın bu yaştan sonra gibi gibi. Oysa ki şunu unutmayın, e, yapma zamanı o andır. Yani yaşla hiç ilgisi yoktur. Bunu unutmayın sakın. Böyle bir e, Tıkanışa gelmişsiniz. Bir de zaten size bunu söyleyen insanların e, yaşam enerjileri düşük. Yani onlar, onlara e, verseniz bu, bu işi yapamazlar. E, şimdi yapan bir insanı da engellemek istiyorlar. Yani burada bir kıskançlık durumu da e, olabilir. Buna dikkat edin. Yani burada sizi gücünüzü, motivasyonunuzu düşürecek söylemler olacak olabilir. Bunlara dikkat edin. Bir de bazı arkadaşlarımız daha önce başvurdukları yerden e, haberler gecikmiş olabilir. Yani bekledikleri haberler var. Bunlarla ilgili bir gecikme yaşıyor olabilirler. Bunlar da geçecek. Şimdi şurasını nasıl atlatacaksınız? Hemen bir bakalım. Şimdi siz bir seyahate çıkacaksınız. Ee, öncelikle bir e, aile toplantısı olabilir, arkadaşlarla bir arada zaman geçirmek olabilir. Böyle bir dönem geçtikten sonra uzun bir yolculuk var. E, deniz kenarı olabilir, deniz aşırı olabilir, e, bir hmm, işle ilgili de olabilir, aile yanı da olabilir. Bir e, seyahate gidip şu ortamdan bir çıkacaksınız. O zaman e, biraz daha ferah ereceksiniz. Bu da bir dört gün içerisinde, en fazla bir hafta içerisinde. O zaman şu sıkışık durumdan kurtulacaksınız. Bakın bu da gelmek istedi. Kadersel olarak zaten bunu yapacaksınız. Zaten şu tıkanıklığı da kadersel olarak yaşıyorsunuz. Demek ki burada insanların sizi manipüle etmesi, yeteneklerinizi küçük görmeye çalışması, sizi düşürmesi de o insanları anlamanız için bir aynalama. Bunun için ol- olacak olabilir. Bakın şuradaki e, ikilemleri cesaretle aşıyorsunuz ve bolluğa, berekete ulaşacaksınız. Hem de önemli olan net olmak. Kılıçası çıktı. Net ol. Sen başkalarına bakma, ne istediğini bil ve net ol diyor. Burası çok güzel çıktı. Şimdi ben aşk ilişkiler olarak baktım ama bir genel açılım gibi oldu. Ee, demek ki e, aşktan çok gündeminizde iş konuları hakim. O nedenle e, bunu bu, bu şekilde bitireceğim. Ama tabii ki ayrıca e, iş ve kariyere de bakacağım. Bakalım e, neler çık çıkacak iş ve kariyer konusunda. Ay burcu, yükselen ay ve e, yükselen e, koç ve ay burcu koç olanları neler bekliyor? Azize, kılıç dokuzlusu, Aziz, ikisi bir arada, aşıklar.
Burası iş kariyer. Biraz önceki e, aşk konusunda iş ve biraz iş konuları ve genel durum çıktı ama e, yani demek ki gündeminiz öyle olduğu için ben yine de ayrıca e, iş kariyere bakıyorum. Şimdi iş kariyer konusunda e, öncelikle uzun süredir iş ara, arama durumları olmuş olabilir. Hatta vazgeçme, e, işte ben bu, bu işle ilgili çok fazla e, başvuru olmuş olabilir. Yani bunu mücadeleyi neredeyse bırakma, hayal kırıklığına uğrama durumları olmuş ya da olacak olabilir bu hafta. Ama bakın size e, bir büyük, bir bilge bir kişiden, okuldaki öğretmeniniz olabilir, aile bireyi olabilir. Size çok güzel bir iş fırsatı çıkıyor. Bu bir aile işi de olabilir. E, çok güzel işlere e, imzalar atacak olabilirsiniz. Çok güzel bir teklif var. E, ve bunu severek yapacağınız bir iş teklifi. Yani bu sizin sanki hiç düşünmediğiniz ama hayallerinizde, hani hiç düşünmediğiniz ama olduğunda da aa, bu aslında benim hayalimdeki bir işmiş ama hiç aklıma da gelmemişti. Şimdi burası biraz çelişkili olsa da e, yani hayal bile edememiştim diye düzelteyim olma, olmazsa. Ama hani hayalimin bile ötesinde ama çok e, mutlu olacağım bir olacağım bir iş e, yani diye e, tanımlayacaksınız daha sonra. Bu hafta bu iş anlamında sizi çok güzel e, konular bekliyor, imzalar bekliyor, ciddi işler bekliyor. Atama bekleyenler de bu hafta atama ile ilgili haberler gelecek olabilir. Bununla ilgili belgelerinizi imzalayıp ilgili kişilere sunacak olabilirsiniz. Şimdi bir dönem yönünüzü bulamamış görünüyorsunuz. Bununla ilgili çok düşünmüşsünüz, uykusuz geceler geçirmişsiniz, çok hasta bile olmuş olabilirsiniz. Ama bir noktadan sonra yani neyi yapmak istediğinize karar verip yönünüzü bulacaksınız. Yönünü bulamayanlar için de bunu söyleyeyim. Ama çok güzel para kazanacağınız, sağlam geleceği olan bir iş sizi bekliyor. Aile işi de olabilir. Aile işi değilse birlikte yani birkaç, yani birçok insanın bir arada çalıştığı bir e, devlet sektörü de olabilir, bir kurum da olabilir, özel sektörde olabilir. Böyle bir e, iş konusu size gelecek. Evet, iş konusunda başka bir de şuna bakalım. İş konusunda astroloji kehanet kartları size ne öneriyor? Bu konuda neyi bilmeye ihtiyacınız var? Eğer şu an aklınızda bir iş e, başvurusu durumu varsa onu da niyet alabilirsiniz ya da genel olarak dinleyebilirsiniz.
Güney düğüm, geçmişin zincirlerinden kurtuluyorum. Güneş, varlığımın temelindeki enerji kendini gösteriyor. Birinci ev, ruhumun vücut bulmasını ve bireyselliğime sahip çıkmayı kabul ediyorum. Çok anlamlı ve bir bütün olarak geldi. Çok beğendim. Umarım siz de e, ilgili mesajı almışsınızdır. Şimdi burayı topluyorum ve aile konularında sizi neler bekliyor buna bakalım. Şimdi koç, yükselen koç ve ay burcu koç olanlar. Aile konularında sizleri neler bekliyor bir bakalım. Aile konusu. Kupa kraliçesi, kupa ikilisi, kupa üçlüsü, kılıç kralı. Şimdi ailede bir e, nasıl anlatayım? Yani daha önce bir uzaklık olan bir e, aile bireyi varsa bu insanı kendi şartlarında anlamayı e, kabul edip, yani o insanı kendi şartlarında anlamayı kabul edip onun da yaşadığı sıkıntıları, sorumlulukları kabul edip e, bir barışma durumu olabilir. Bir konuşma, barışma ama yine de e, çok mıç mıç olmayıp belli bir mesafede ama e, ha, saygı çerçevesinde belli bir mesafede olmayı kabul edecek olabilirsiniz. Ya da böyle bir yaklaşımın e, her iki taraf için çok uygun olduğunu ya da olacağını düşünecek olabilirsiniz. Küsler için böyle söylüyorum. Yani o insana hak ettiği e, değeri verecek olabilirsiniz. Onu anlayarak yani. Çünkü şurada bir uyanış var. Yani o insanı kendi şartlarında anlamakla ilgili. Bakın kupa üçlüsü burada da çıktı. Bunun dışında ailedeki e, parayla ilgili e, sorumlulukları paylaşacak olabilirsiniz. E, bir de aile bireylerinden e, işte kuzendir, e, eğer bekarsa annedir, babadır, onlar ikinci evlilik yapacaktır. Ya da gençler birinci evliliklerini ya da ikinci evliliklerini yapacak olabilirler. Böyle bir e, sanki hak edilmiş bir mutluluk e, size geliyor. Yani ailenizdeki ilgili kişilere geliyor. Ciddi bir resmi bir birliktelik var. Şimdi bunun e, yani hem bu, bu konuda mutlu oluyorsunuz ama bu size ayrıca bir e, psikolojik yük de getirecek olabilir. Çünkü bu sevdiğiniz kişiyle ilgili, aile bireyiyle ilgili acaba mutlu olacak mı? E, doğru bir karar verdi mi? Verecek mi? Böyle bir şey olabilir. Bu hafta böyle bir e, gündem, gelişme, konuşma e, durumu olacak olabilir. Evet. Şimdi burayı topluyorum. Başka bir şey göremedim.
Şimdi, şimdi şu aşk konusunda bir şey çıkmadı ama sizin eğer aklınızda biri varsa, hadi şuraya bir ilave yapalım. Diyelim ki aklınızda kişiyi tutun. Partner olur, ex olur, kimse yani, ya da hoşlandığınız birisi. Aklınızdaki kişinin sizin hakkınızda şu an benimle uyumlanan arkadaşım hakkındaki duygu düşüncelerine bakalım. İmparatoriçe, Kupa yedilisi, Şeytan, Tılsım dörtlüsü. <clears throat> Aa, yine bir imparatoriçe çıktı. Harika. Çok güzel. Kupa üçlüsü. Kupa sekizlisi. Kılıç kralı. Şimdi aklınızdaki kişinin sizinle ilgili duygu düşünceleri şöyle. Şimdi siz, siz onun hayatındaki e, kral ya da kraliçesiniz. Yani imparator ya da imparatoriçesiniz. E, beni dinleyen arkadaşlarım eril dişil olarak kendini ona göre düşünsün. Şimdi e, sizinle bir ileriye yönelik e, bir birliktelik, bir evlenme teklifi, e, yani evlenme teklifi yapmakla ilgili o kadar kafası karışmış ki hem sizi kaçırmak istemiyor hem de karar veremiyor. Yani e, size evlenme teklif ederse sizin e, onu terk edip gitmenizden korkuyor. Çünkü belki bir dostluğunuz, bir arkadaşlığınız var. Siz öyle düşünmüyorsunuz ama onun korkusu hem sizi kaçırmamak e, hem de sizi ürkütmeden e, bu teklifi yap, yapmak. Yani yapmayı istiyor ama yapamıyor. Yani biraz böyle bir korkuyor da. Şimdi bu insanın belli bağımlılıkları olabilir. İşkolik olabilir, alkol ya da gece hayatı bağımlılığı olabilir, e, sekse düşkün olabilir gibi gibi. Yani bir sürü e, sorunları var. Bir de hayatında e, artık bir netlik istiyor. Yani bu ilişkiye bir netlik koymak istiyor. Yorulmuş. Yani diyor ki e, artık hani ben seni kaçırmak istemiyorum. Sen benim hayatımın aşkısın. E, seninle e, ileriye yönük devam etmek istiyorum diyor. Ancak bu insanda bir cimrilik durumu var. Yani sev, sevgi cimrisi olabilir, para cimrisi olabilir. Bu insanın böyle bir kötü alışkanlığı var. Mesela sever ama seni seviyorum demez. Parası vardır. Ee, ya işte şu şu an bu gerekli mi diye bir parasal anlamda bir e, sıkıntıya sokabilir. Sıkıntı demeyelim de hani bir cimrilik ya da tutumluluk diyelim. E, çünkü parayı biraz e, zor kazanıyor olabilir. E, duygu düşünceleri bu şekilde. Peki soralım bakalım bu insanla ilgili bilmeniz gereken, onun size söylemediği ama sizin bilmeniz gereken ne var? E, ilahi plandan astroloji kehanet kartları aracılığıyla size nasıl bir mesaj gelecek bu insanla ilgili? Balık. Kalbimin en derine ve spiritüel dünyama dönüyorum. Yay. Talihin getirdiklerini bekliyor ve kabul ediyorum. İkizler. İletişimi derinleştiriyor ve uyum sağlıyorum. Herkes kendi durumuna göre e, bu kişiyle ilgili e, mesajları almıştır diye düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.